Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli ve muhterem müminler, bizleri yeniden Kurban Bayramı heyecanını yaşatan, Kurban Bayramı'na yaklaşmanın heyecanını yaşatan, sevincini, coşkusunu yaşatan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Kıymetli müminler, Rabbim bu coşkuyu, bu heyecanı, bu sevinci kalbimizden, yüreğimizden, gönlümüzden eksik etmesin. Daha nice kurban bayramlarına erişmeye, daha nice bayramlara kavuşmaya Cenab-ı Hak cümlemizi nasip-i müyesser eylesin. Değerli Müslümanlar, Cenab-ı Hak Hac suresi 37. ayeti kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim şöyle buyurmaktadır. Len yenâlullâhe lehûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhut takvâ minkum. Onların, yani kurbanlık edeceğiniz hayvanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allahu Teala'ya ulaşacak olan yalnızca sizin takvanızdır, samimiyetinizdir. Öyleyse kıymetli müminler, Kurban Bayramı'na yaklaştığımız şu günlerde niyetimizi halis tutmalıyız. Niyetimiz sadece Allahu Teala'nın rızasını kazanmak olmalıdır. Niyetimiz samimi olmalıdır. Onun için kıymetli müminler, kurban edilmeye mahsus hayvanlar yalnızca Allah rızası için kurban edilir. Ben bu yılda kurban kesmiş olayım, komşular kurban kesmedi demesinler, evime et girsin veyahut da çocuklar hüzünlü olmasın diye bu niyetle kesilen kurbanlar asla makbul değildir. Kurban ibadeti bir gelenek, bir görenek, bir adet değildir. Kurban başlı başına bir ibadettir. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için yapılan bir ibadettir. Dinimiz nisap miktarına erişen, yani dinen zengin sayılan kişilerin kurban kesmesini Hanefi mezhebine göre vacip kılmıştır. Onun için kıymetli müminler, eğer gücümüz, halimiz, vaktimiz, imkanımız yetiyorsa Allah rızası için kurban kesmeye gayret edelim değerli müminler. Şimdi kurbanlık alırken de aldığımız kurbanlarımızı kestikten sonra pay ederken de değerli Müslümanlar, Allahu Teala'nın rızasını gözetmeliyiz. Kurbanlık alırken niyetimiz, amacımız sadece Allahu Teala'nın rızasını kazanmak olsun. Pay ederken de hakeza aynı şekilde öyle. Şimdi kurbanlıklarımızı pay ederken biliyorsunuz kurbanlığımızı biz üçe pay ediyoruz.
Bir payını kendimiz, ailemizle birlikte yiyoruz. Bir payını komşularımızla, akrabalarımızla beraber ortaklaşa yiyoruz. Bir kısmını da kolu komşuya, öncelikle yoksullara, miskinlere, yardıma muhtaç ailelere dağıtıyoruz. İşte bu dağıtırken değerli cemaatim, bu kurbanlıklarımızı dağıtırken etsiz olanı, sadece yağlı olanı veyahut da kemikli olanı değil de bunları gözetmeksizin, bunlara bakmaksızın etli olanı da onlara verelim. Ki onlara yağlı olanını verip de etli olanını, sadece et olanını kendimize ayırırsak bu bizim yaptığımız ibadet değil, et niyetidir. Et alma niyetidir. Allah rızası değildir. Onun için kıymetli müminler, kurbanlarımızı pay ederken, üleştirirken bunlara özellikle çok titiz davranalım, dikkat edelim. Kendimize de etinden, yağından, kemiğinden pay bırakalım. Komşularımıza da etinden, yağından ve kemiğinden pay vermeye gayret edelim değerli cemaatim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. İnnemel a'malu bin niyet ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Ameller ancak niyetlere göredir. Kim neyi niyet etmişse sonucunda eline geçecek olan da odur kıymetli müminler. Onun için niyetimiz et rızası değil, Allah rızası olmalıdır. Bizim kurban kestiğimiz kurbanlarda Cenab-ı Hak katında bu şekilde inşallah kabul olacaktır. Kıymetli müminler, kurban dedik ya, bir gelenek, bir görenek, bir adet değildir. Kurban bir ibadettir. Aynı zamanda toplumlar arası bir iletişim, bir birliktelik, bir paylaşım, bir yardımlaşmadır. Bir sıla-i rahimdir kurban. Hem kurban maksadıyla, pay götürmek maksadıyla onları ziyaret etmiş oluyoruz. Hem de kestiğimiz kurbanlardan onlara da vermiş oluyoruz. Rabbim kestiğimiz ve kesecek olduğumuz kurbanlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin. Rabbim şimdiden kurban bayramımızı mübarek eylesin. Kurban bayramının feyzinden, bereketinden, faziletinden istifade edenlerden eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Kapatayım. Tamam.
Kapatın kapatın.